Ey Mescid-i Aksa! Öyle yaraladılar ki seni, öyle küstürdüler ki seni, yüzüstü bıraktılar. Bir kıyametin ortası şimdi. Her yer kan revan, her yer al kanlara bulandı. Her yerde bir katliam. Ben seni düşünüyorum bir seccadenin üzerinde. Senin gördüklerini görüyorum gezinirken ölüm uykusunda. Zebani gibi işgalci askerler görüyorum. Gökyüzünden savrularak düşen bombalar. Binalar arka arkaya yıkılıyor. Suya, ekmeğe, çoluğa çocuğa saldırıyorlar. Askerlerinin ağzı köpük içinde. Toprak kandan bir ırmağı biriktiriyor. Ey Mescid-i Aksa! Burada yağmur yağmıyor şimdi. Kefen giymiş küçücük çocuklarla onlara döktüğün küskün gözyaşlarından sırılsıklam oluyorum. Kim bilir hangi melek olmuş çocuğun başucunda. Kim bilir nasıl yağmakta sağanak gibi ağıtların. Ey gözyaşı kan olmuş Mescid-i Aksa! Ümmetine suskun, ümmetine küskün Mescid-i Aksa. Senin küskünlüğüne bürünsün ruhumuz. Ölü bedenimiz yürüsün kudretine doğru. Unutulmuş inançlar bulsun.
Ey Mescid-i Aksa! Her karanlık nasıl bittiyse öyle bitsin bu karanlıkta. Uzun bir imtihan gibi, aralıksız tabi olunan bir sınav gibi. Seni yok sayanların, görmezden gelenlerin kaybetmişliğine varmasın. Bir sabır nasıl selamete varıyorsa senin karanlığında, öyle varsın şafaktan kalma bir aydınlığa. Ey Mescid-i Aksa! Duanın gücünü yeniden öğrenen biri gibi ellerimi açmalıyım şimdi. Ve günlerdir arka arkaya ettiğim dualardan yeni bir tane daha bırakmalıyım semaya. Abdest almalı, Fetih Suresi okumalıyım. Allah'ın rahmeti gün ağarmaya yüz tutarken yağsın diye. En uzun gecenin sabahında senin toprakların bizim bağrımız selameti bulsun diye. Hani diyor ya Gazze'de yaralanan bir çocuk, Allah bize yeter. Tam da öyle işte. Allah bize yeter. Allah bize yeter.